Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Rusya hakkında 10 enteresan bilgiye değineceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. 10 numara. 2012 seçimlerinde %146 oy oranında rasatlandı. 9 numara. Sovyetler Birliği döneminde yasaklanan Bitlis Silivri Tıp öğrencileri tarafından eski röntgen filmleri kaydedildi. 8 numara. Ruslara göre kapalı alanda ıslık çalmak uğursuzluk getirir. 7 numara. Ruslar eve geri dönmenin uğursuzluk getireceğine inanıyor. Ruslar evde bir şey unuttuklarında geri dönmek yerine evdeki yakınlarından yardım istemeyi tercih ediyorlar. 6 numara. Rusya'da her 1159 kadına karşılık 1000 erkek var. 5 numara. Rusya topraklarının %75'i Asya kıtasında bulunuyor. 4 numara. Rusya dünyadaki ormanlık alanların %20'sine sahip. 3 numara. Putin bir kanalın set ekibini Sibirya kaplanının saldırısından kurtardı. 2 numara. Rusya'nın Süper Putin adlı bir çizgi roman kahramanı vardır. Ve son olarak 1 numara. Ruslar mantarı zevk için toplayıp süs olarak kullanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar kanalına lütfen abone olun çünkü bu videolara çok fazla emek harcanıyor. Bir aboneyi bizden esirgemeyin. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.